Sismik birin bulgularına göre şu doğrultuda geçen yatay fay hattı kırılma karakterli bir fay olup yüksek atılımlı hareketle sismik dalgalanmalar yaratmakta ve de
Şu siyah noktaların yoğunlaştığı bölgede 3 milyon yaşında kırılmamış genç bir fay var. İşte asıl bundan korkuyoruz.
Kağıtlar evet doğrultu atımlı ama birbirinden bağımsız. Olası bir kırılmada bir diğerini tetikleme ivmeleri çok az. Dolayısıyla İstanbul'da bir deprem olacak demek zor. <laughs> Olmaz olmaz. Tedirgin olmaya gerek yok.
bunu söylemek kolay değil fakat bu hareketlenme beni çok korkutuyor. <clears throat> Verileri üst üste koyunca İstanbul ne yazık ki hem de çok yakında, hem de çok büyük. Dost bilim adamı acı söyler. İşte İstanbul.
Lütfen. Yok öyle bir şey. Şu fayı görüyor musunuz? Ve zaten faal durumda değil. Gerek sismik bir ve gerekse MTA verilerinde gösteriyor ki yok böyle bir şey.
Çok sinirliyim. İsmi lazım değil, kanalın birinde bir adam deprem yok diye halkı rehavete sürüklüyor. Buyurun, en son harita. Daha şimdi kendim çizdim. Bakın şimdi şurada bir dalga var. P ve 8 dalgaları. İşte bunlar İstanbul'u yerle bir edecek.
Durun durun. Bunlar bilim adamı değil, şarlatan. İstanbul nere, ora nere? Göz var, izan var. Yeni bir harita var bakın. Olmayacağı ne kadar açık.